Evet, Sağlık Vakti'nde partnerim operatör doktor Fatih Dağdelen konuğum. Yine sizlerden gelen soruları kendisine yönelteceğim. Evet, bugünkü konumuz meme küçültme.
Evet.
Evet, kadınların en çok şikayet ettiği, aslında meme büyütme diye herkes daha çok gel- gelindiğini zannetse de küçültme ameliyatı sanırım büyütmeye göre daha mı çok?
Daha fazla, daha fazla.
Evet.
Ben aslında şöyle e, bunu oranlıyorum. Her yüz kadından sekseninde, bakın yüz kadının sekseninde meme problemi vardır.
Hmm.
Ya küçüktür, ya sarkıktır, ya büyüktür.
Evet.
Yani yüz kadının belki yirmisi ideal meme e, şeklindedir, boyutundadır ya da görüntüsündedir ki bu da belli bir yaştan sonra ister istemez tabii memeyi yani yukarıda tutan bir kemik yok.
Hı hı.
Meme sonuçta bir deri zarfının içerisinde ve doku ne kadar büyükse o oranda da aşağı doğru yavaş yavaş yer çekimi etkisiyle iniyor, aşağı sarkıyor.
Doku. İnce.
Eğer e, kişi bundan rahatsızsa onu dikleştirmek ya da büyükse eğer küçülttürmek istiyor. Bu da çok sık karşılaştığımız bir konu.
Hı hı. Peki e, nasıl bir ameliyat yapıyorsunuz?
Şimdi şöyle, memenin büyüklüğü burada tabii önemli. Memede aslında bir sürü teknik kullanıyoruz. Yani hastanın memesinin formuna göre, şekline göre, yapısına göre, hastanın beklentisine göre. Ben e, şöyle özetleyeyim. Köprücük kemiğinden meme başına olan uzaklık. Bunu pek çok hastaya ben anlatıyorum ve onlar da ölçüp geliyorlar. Hocam diyor benimki otuz santimetrede, benimki işte otuz beş santimetre, benimki kırk santimetrede.
Hı.
Mesela siz köprücük kemiğinizden boyunuz uzun olmasına rağmen meme başınıza olan böyle bir mezroya ya da bir cetvelle bakın.
Hı hı. Hı hı. Yani köprücük kemiği şu, şurayı mı baz alıyoruz?
Evet, evet, evet şu kemikten bahsediyoruz.
Tamam.
Bu kemikten meme başına kadar olan mesafeyi ölçün.
Hı hı.
Muhtemelen boyunuz uzun olduğu için yirmi yirmi bir santimetre civarındadır meme başınızın mesafesi.
Evet. Tamam.
Oysa yirmidir, yirmi birdir.
Evet, yirmi gibi.
Yani normali bunun on dokuz, yirmi, yirmi bir. Zaten on on beş olursa o zaman çok çirkin olur. Neden? Çünkü <laughs> sütyen giydiğinizde meme başınız dışarıda gözükür.
Evet. Hımm.
Bak bu da çirkin bir görüntü.
Evet, o da çirkin.
Hatta dikleştirme yapılmış ve bu dikleştirme sonunda çok fazla yukarı alındığı için şikayetçi olan bir sürü hastayla karşılaşıyorum.
O!
Hatta geçen hafta böyle bir hastanın ameliyatını gerçekleştirdim. Çünkü on beş santimetreye alınmış.
O!
Şimdi on beş santimetre ne demek? Dedim ki hastaya nedir şikayetiniz? Hocam diyor bak diyor sütyenimi diyor gör. Üstünü çıkardı. Yani sütyenim diyor duruyor. Meme başlarım diyor yukarıda. Ben diyor sürekli elim buramda geziyorum. Sürekli elimle diyor meme başını sütyenimin içerisine sokmaya çalışıyorum ki mayo giyemiyorum, bikini giyemiyorum.
A! Çok kötü.
Nasıl yapıldıysa diyor böyle bir memeyle karşılaştık. İzi de kötüydü tabii ki o.
Peki doktor bunu, ııı, kendi sonuçta k cover etmiyor mu?
Yani yapılmış ya sonuçta bakın bu tip ameliyatlar tecrübe işi.
Toparlamıyor mu?
Şimdi e, eğer sık yaparsanız bu ameliyatlarla çok fazla haşır neşirseniz iyi sonuçlarla karşılaşıyorsunuz.
Diğer şekilde mutlaka bir takım problemler oluyor. O problemler de daha sonra hastayı mutsuz edebiliyor.
Hımm.
Şimdi, e, dediğim gibi hastanın meme başının mesafesine göre karar veriliyor aslında.
Hı hı.
Çok aşırı büyük bir memede eğer hasta küçük bir meme istiyorsa bu tip hastalarda bizim free nipple dediğimiz sadece meme başını kapak şeklinde alıp yukarıya koyduğumuz bir teknik de yapıyoruz. Ama bu son derece nadir ama aşırı büyük hastalar için geçerli.
Hımm.
Yani meme başı göbeğinin bile aşağısında olan, yani kırk santimetre civarında ya da aşırı büyük olan hastalarda bu tekniği bile kullanmak zorunda kaldığımız hastalar var.
O! Hı hı.
Ama bu tekniğin dezavantajı nedir? Bu öyle bir teknik yaparsanız o hasta süt veremez. O yüzden bunu gençlere yapmayız mesela.
Hımm.
Şimdi gençlere o ameliyatı yapmayız. Tam tersine onlara meme başını hissedecek ve süt verecek şekilde planlarız ki hasta rahat olsun. Fakat bunu yaparken de çok aşırı küçültemezsiniz. Şimdi hasta küçücük bir memem olsun hem de süt vereyim diyorsa eğer bunu hastayla çok net bir şekilde konuşmak gerekiyor.
Hımm.
Bakın size yapacağımız ameliyatla süt bezlerinizi koruyabiliriz. Ama süt bezlerinizi korumamız için meme dokunuz biraz hafif de olsa büyük kalabilir diyerek bunu söylemek zorundayız.
Hımm.
Hastaya da bunu zaten anlatıyoruz. Yine her halükarda memesinin yarısı gidiyor, üçte ikisi gidebiliyor. Ama hasta mesela bu tip aşırı büyük memesi olan kişiler e, daima en küçük olsun. Hocam A kap olsun diyor, B kap olsun diyor.
O kadar yılmış ki kadın artık yani onun ağırlığından tabii istiyor ki tamamen yok olsun.
Evet.
Benim çevremde de vardı çünkü bu tarz, eee, hani meme ameliyatı olmak isteyenler. Hani öyle özeniyorlar ki gerçekten hak da veriyorsun. Yani hani böyle küçücük olsun istiyorlar. Hani artık o ağırlığı taşımak istemiyorlar vücutlarında. Eee, sonuçta dediğiniz gibi çok büyük bir memeyi küçük hale getirebilme şansınız var mı? Yani süt bezlerine zarar vererek ya da yani.
Süt bezlerine zarar vererek yapabilirsiniz.
Hımm, komple meme dokuyu alıyorsun.
Hiçbir sıkıntı yok. Tabii alabilirsiniz. Ama bir, buradaki tabii ki amacımız yani sadece memeyi küçültme olarak değerlendirmemek lazım. Burada amaç size değil yani sadece küçültmek değil. Buradaki amaç aslında güzel bir meme formu, doğal bir meme şekli vermek.
Tabii.
Yani konuyu aslında biz plastik cerrah olarak farklı değerlendiriyoruz. Yani olayı sadece hasta belki küçültmek için geliyor ama biz küçültüp beraberinde şekillendirmek olarak değerlendiriyoruz.
Tabii.
Nihayetinde erken dönemde belki hasta küçüldüğü için çok mutlu olabilir ama şeklinin e, güzelliğine farkına varması biraz zaman alır. Daha sonra da gelir hocam der bak şekil böyle duruyor, bu benim hoşuma gitmedi der mesela.
Hımm.
Ki biz hastamızın bu ihtiyacını, bu isteğini Bildiğimiz için, sezdiğimiz için o yüzden hastamız için daima küçültürken şeklinden de ödün vermeden olabilecek en doğal formda, en güzel şekilde getirmeye çalışıyoruz. Ama burada da önemli olan şey şu: hastaların doku tipi. Yani buradaki olay mesela bazı, e, hastalar geliyor, mesela başka yerde memesini yaptırmış. Hocam diyor bir bakar mısın nasıl olmuş memem? Şimdi bakıyorum mesela memeye, aslında çok güzel olmuş. Dokuya bakıyorsunuz, yapıya bakıyorsunuz. Diyorum ki hastaya bu diyorum bu kadar olur. Hocam diyor ben böyle daha dik bekliyorum, daha şöyle bekliyordum. Diyorum ki sizin beklediğiniz şey aslında silikonlu bir meme.
Hımm.
Şimdi silikonlu bir meme. Siz mesela şimdi göğsünüz yapılı olduğu için biliyorsunuz. Sizin mesela göğsünüz gibi küçülterek bir memeyi oluşturma şansımız çok az.
Hımm.
Neden? Çünkü dokuyu aynı şekilde yukarıya doğru almak, ilk başta yaparsınız bunu.
Hı hı.
Fakat zaman içerisinde o bir miktar aşağı doğru iner.
Yine inecek.
Yani silikon inse bile hiçbir zaman o memedeki kadar değildir.
Ki silikon da iniyor.
Yani silikon, ama yine de silikon yaptığımız hastalar eğer dokusu da müsaitse, yani on yıl, yirmi yıl, otuz yıl aynı şeklini koruyan hastalarla karşılaşıyoruz.
Tabii ama yine o da iniyor. Hayır, iniyor da yani milim sonuçta salma yapıyor tabii ki milim.
Milim iniyor. Evet.
O top gibi görüntüsü, o ilk ameliyattan çıktığınız o top görüntüsü kalmıyor.
Ama evet.
Hafif o sonuçta yaptığınız masajlarla vesaire yumuşuyor sonuçta ve hani o normal meme, eee, kıvamına geliyor.
Hı hı. Ama meme küçültmede biraz daha farklı. Yani burada şunu, e, anlatmaya çalışıyorum. Bir meme küçültme ameliyatının sonucu ile bir silikon, e, yapılan, göğsü büyütülmüş bir hastanın sonucunu asla kıyaslamamak gerekir.
Tabii.
Böyle bir kıyas hastayı mutsuz eder.
Tabii, tabii.
Sonuçta siz en iyisini yapsanız dahi, ne kadar iyi yaparsanız yapın, silikonlu bir göğüsle kıyaslanmaması gerekiyor. Çünkü silikonda zaten küçük bir izden giriyoruz. Dokusu iyiyse eğer oradaki silikon çok güzel bir destek oluyor. Hasta o zaman diyor ki madem öyle diyor bana silikon da koyun.
Hımm.
Yani küçültün, beraber silikon da koyun. Diyorum ki olmaz çünkü silikon aslında aşağı doğru it- çeken bir şey değil mi?
Hımm.
Sizin zaten, e, büyük bir göğsünüz var. Amacımız küçültmek artı dikleştirmek. Yani küçülttüğünüz memeyi aynı zamanda dikleştirmek de zorundasınız.
O zaman germe de yapıyorsunuz.
Beraberinde lifting de yapıyoruz. Tabii ki germe de yapıyoruz, beraberinde dikleştirme de yapıyoruz.
Lifting yapıyorsunuz, tabii. Çünkü genelde, eee, lafınızı bölüyorum, mesela büyük göğüslerin şuralarında böyle, eee, şeyler olur, emm, kırışıklıklar olur o aşağı sarkmalardan dolayı.
Evet. Evet.
Mesela bu ameliyatta onlar da gidiyor mu?
Büyük oranda azalıyor.
Hı hı.
Şimdi hatta bugün yaptığım, bugün mesela iki tane hasta ameliyatını yaptım sabah meme küçültme. Şimdi meme küçültmelerde memeyi şöyle düşünmek lazım. Biraz mekanizmasını anlatırsam aslında hastalar için de bu çok didaktik, çok eğitici bir şey.
Hı hı.
Şimdi meme dokusu E, normalde meme zarfı dediğimiz memenin derisinin içerisindedir. Ve bunu yukarı tutan bağlar var.
Hı hı.
Ve bu bağlar zaman içerisinde yavaş yavaş bizim transvers bağlar dediğimiz bağlar yavaş yavaş gevşiyor.
Heh, o bağlar.
Ve bir süre sonra göğüsün ön duvarından aslında koparmışçasına o sadece o şeyin içerisinde, deri zarfının içerisine girmiş oluyor.
Evet.
Bazı hastalarda ise meme yukarıdan beri geniş bir şekilde aşağı doğru inmemiş, büyüklüğü dolayısıyla bir miktar aşağı inmiş ama hasta genel anlamda oradan aşağı doğru inmemiş oluyor.
Hı hı. Hı.
Şimdi öyle bir hastada aldığınız sonuç mükemmel oluyor. Çünkü üst taraf, üst pol dolu ve alttaki kısımdaki o fazlalığı çıkardığınızda memeye şöyle güzel bir yuvarlak şekil verdiğinizde muhteşem bir sonuç.
Hı.
Hatta böyle ameliyatını yaptığımız hastalarımız var. Aradan on yıl, on beş yıl geçiyor. Resmen silikonlu bir göğüs gibi, füze gibi dimdik, gayet güzel, hiç deforme olmamış.
Hı.
Ama bu hastaların derisi de kaliteli oluyor. Yani deriden kastım, şimdi deri bizim aslında bütün ameliyatlarımız için geçerli.
Hı hı.
Bu gerek yüz germe olsun, gerek meme protezi olsun, gerek popo olsun, gerek yağ alma olsun.
Hı hı.
Şimdi deriniz inceyse, gevşekse bu tip hastada ne yaparsanız yapın bir süre sonra ne kadar gererseniz, ne kadar sıkılaştırırsanız sıkılaştırın bir süre sonra deri adapte olur ve bir miktar daha gevşer, bir miktar daha aşağı iner. Bunu asla unutmamak gerekiyor. Yani bunu isterseniz ikinci bir ameliyat yapın, gene gerin, gene gevşer. Yani hiçbir anlamı yok.
Hı.
Sonuçta bu kişinin dokuları, cilt altı dokuları gevşektir ve yapısı da buna müsaittir. Bazı hastalarda ise böyle bir şey söz konusu değil. Tamamen doku sıkı. Hatta ben meme yaparken de mesela bazı hastaların yağ dokusu, yani keserken mesela bakıyorum böyle sanki bir peynir keser gibi.
Hı.
O kadar güzel. Bazen ise böyle vıcık vıcık böyle bir dokudan bahsediyorum. Doku böyle o kadar yumuşamış, o kadar boşalmış ki içerisi ve bu iki hastada tabii ki sonuç otomatik olarak birbirinden farklı olabiliyor.
Farklı oluyor.
O yüzden tabii ki ameliyatta karar verirken, çizerken, planlarken ve e, ameliyatı hangi tekniği kullanacağınız bile burada çok önemli. Çünkü her tekniğin kendine göre avantajları ve dezavantajları oluyor ve her hastaya bu farklı teknikleri kullanmanız gerekebiliyor. Ben mesela yedi ya da sekiz farklı tekniği meme ameliyatında gerçekleştirebiliyorum. Bu bana ne sağlıyor? Çünkü tecrübem de var, o kadar çok sık yaptığım için. Bu bana ne sağlıyor? Hangi hastaya hangi tekniği kullanacağımı, hangi hastada hangi yöntemi yaparsam daha iyi sonuç alacağımı gösteren bir şey. Bu da otomatik olarak sonuçlarımıza yansıyor, hastalarımıza yansıyor. Ama yine de unutulmaması gereken bir faktör var. O da hasta faktörü. Yani hastanın dokusu faktörü. Mesela sabahki hastamıza söyledim. Dedim ki bakın dedim sizin memenizi yapacağım.
Çok da güzel olacağını düşünüyorum. Ama dedim meme dokunuz yağlı değil, fibrotik dediğimiz sert bağ dokusundan oluşuyor.
Hımm.
Şimdi böyle bir hastada doku otomatik olarak deriye yapışık değil zaten. Ne yaparsanız yapın bu hastada üst poli çok boş olduğu için, çok boştu çünkü, dolduramazsınız. Belki dedim aradan belli bir zaman geçtikten sonra eğer bu doku kendini tam korumazsa üst tarafı bir miktar doldurmak gerekir. Hocam dedi hemen yapın. Dedim ki olmaz. Silikon da koysam bu size daha da kötü yapacak.
Hımm.
Belki dedim altı ay, belki bir yıl sonra bir yağ enjeksiyonu yaparak üst polünüzü, çünkü şu yanları bile boştu hastanın. Yani düşünün buralar boşalmış, tamamen meme aşağı doğru.
Hımm.
Hani bunu şey gibi anlatayım. Böyle bazen belgesellerde Afrikalı kadınların göğüslerini görürsünüz böyle aşağı doğru.
Evet, evet.
Aslında küçüktür ama böyle sünmüştür aşağı doğru. Böyle sünmüş bir memeden bahsediyorum.
Hımm.
Mesela hastaya böyle bir bilgi de verdim. Tabii böyle bir bilgi verince hasta biraz üzülüyor. Yani benim hani dokum kötü, iyi sonuç almayacak. Halbuki çok güzel sonuç aldık.
Hı hı.
Hatta birazdan programdan sonra size göstereyim mesela o hastanın öncesini ve sonrasını, ne demek istediğimi anlarsınız. Silikonlu gibi oldu fakat keşke bu bu şekilde kalabilse yüzde yüz.
Hımm.
O mutlaka bir miktar deforme olacak. Eğer hastanızın beklentisi biraz üst seviyedeyse o hasta altı ay bir yıl sonra bana tekrardan başvuracak.
Hımm.
Belki ona ikinci bir se-, e, işlem yapacağım. Ha, bu tip hastalara zaten başta söylüyorum. yüzde seksen doksan hasta memnun kalıyor. Çünkü o kadar büyük memeden sonra küçülmüş olması, dikleşmiş olması onlara yeterli olabiliyor.
Peki Hı hı.
Ama beklenti biraz yüksekse o tip hastalara ikinci bir işlem yapmak gerekebilir.
Bu bahsettiğiniz hastalara dolgu olabiliyor mu? Hani silikon değil ama yüze konulan dolgular boş o göğüs diyorsunuz ya hani üst kısım boş.
Hı hı.
Oraya mesela dolgu yapılabiliyor mu?
Hayır, yapılamaz. Yapmamak da gerekir.
Tehlikeli olsa gerek.
Ben kesinlikle vücutta bu, yani mesela yüzde yapılan dolgular çünkü, e, bunlar yüz için uyumlu ama küçük miktarlar. Şimdi bu bölgeye bir tane değil belki yüz tane koymak gerekir. Bu hem maliyet olarak, ekonomik olarak kişiyi çok rahatsız eder.
Ha, öyle. Peki oraya üst kısma sadece silikon konabiliyor mu?
Yani silikon konulabilir ama silikon da bu tip hastalara çok tavsiye etmiyorum. Çünkü silikon da belli bir zaman sonra bir ağırlık etkisi var.
Hımm.
Aşağı doğru çekebilir.
Ha.
Ee, bu tip hastalara genellikle yağ enjeksiyonları yapıyoruz.
Ş- o nasıl oluyor? Ne hani nereden alıp Ha, vücuttan alınan yağı enjekte ediyorsunuz.
Karnından alıyoruz, belinden alıyoruz. Tabii, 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 tabii. Kendi vücudundan alınan yağları koyuyoruz.
Hımm.
Hatta bazen aynı seansta bile yaptığım oluyor hastaların.
O sarkma yapmıyor mu?
Yağ enjeksiyonu koyduğunuz yerde kalır. O aşağı doğru inmez.
Hımm.
Yani üst poli çok aşırı boş olan, birazcık aslında ekstrem bir konu ama, e, bu tip problemi olan insanlar da vardır. Mutlaka hiçbir yerde de bu anlattıklarımla pek karşılaşmamışlardır. Çünkü Genellikle herkes ne diyor?
Hı hı.
İşte küçültürüz, dikleştiririz, işte şu kadar küçültebiliriz, şu kadar zamanda iyileşir, ameliyatı şu kadar sürer ki ben bu detaylara çok fazla girmiyorum. Çünkü zaten bunları <laughs> defalarca pek çok yerde anlattım. Önemli olan şey dediğim gibi doğru tekniği seçmek, tecrübeli bir hekimle karşılaşmak.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Tabii.
Diğer şekilde bundan çok ciddi anlamda mağdur olabilir ve bundan dolayı da sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü, e, meme hakikaten zor bir konudur.
Hı hı.
Öğrenilmesi de zor bir ameliyat. Çünkü, e, buradaki ne kadar çok hasta görüp ne kadar çok ameliyat yaparsanız tecrübeniz de o kadar ekleniyor, ekleniyor, ekleniyor ve artık kafanızda bir algoritma gelişiyor. Yani hangi hastaya nasıl bir müdahalede bulunacağınız konusu.
Hı hı. Hı hı.
Yine, e, bu tip hastalarımız, yani yine yanlış bir bilgi, e, silikon meme küçültme ameliyatlarında kullanılmaz.
Hı hı.
Silikonu biz kimlerde kullanıyoruz? Meme dikleştirme yapacağımız hastalarda. Doku yetersizse onlarda kullanıyoruz.
Hı hı.
Çünkü dikleştirme de farklı bir işlem aslında. Küçültmeyle birbirine çok benzeyen bir şey. Küçültme ameliyatlarında doku çıkarıyorsunuz ama dikleştirmede hiç doku çıkarmıyorsunuz. Eğer hasta memesinin büyüklüğünden de şikayetçiyse, yani ben sütyenliyken bile tamam memem sarkık diyor. Az önce bahsettiğimiz Afrikalı kadınlar meselesi.
Hı hı.
Doku küçük ama sarkmış.
Hı hı.
İçi boşalmış bir meme dokusundan bahsediyoruz. Bu tip hastalara beraberinde ekstra bir destek gerekiyor. Bu destek de işte silikon.
Hı hı.
Yani silikonu dikleştirme yaptığımız hastalarımız için kullanıyoruz. Küçültme yaptığımız hastalarımız için kullanmıyoruz. Yani dokuyu çıkartıp yerine silikon koyalım, silikonla dikliği sağlayalım.
Hı hı.
Bu doğru bir karar değil. Dikleştirme hastaları da yine küçültme ameliyatıyla birbiriyle çok benzeyen şeyler aslında, hemen hemen aynı işlemlerden bahsediyorum. Sadece doku çıkarmamak var orada.
Hı hı.
Ee, bununla beraber eğer dokuya ihtiyacı varsa o takdirde bir silikonla da destekleyip, e, gayet güzel bir meme formu, meme şekli oluşturabiliyoruz. Tabii bunu yaparken de hastayla beraber karar veriyoruz. Yani ne kadar büyüklükte yapacağımızı, ne kadar bir silikon kullanacağımızı hastayla birlikte karar veriyoruz.
Hı hı.
E, dikleştirme kesinlikle süt vermeye engel olmaz. O yüzden genç yaş grubunda özellikle aşırı kilo vermiş insanların çok büyük problemidir. O tip hastalarda yaptığımız bir teknik ve son derece de güzel, hoş bir görüntüye kavuşuyorlar.
Hı hı. Peki meme küçültme ameliyatında meme büyütme gibi sonrasında masaj oluyor mu tedavi, e, ameliyat sonrasında?
Hayır. Aslında ben meme protezinde de masaj önermiyorum.
Neden?
Eskiden bu şimdi şöyle tıpta...
Kapsül yapmaması için de.
Hah?
Kapsül, e, olmaması için de.
Ka- şimdi şöyle kapsülle aslında karşılaşmıyoruz.
Hı hı.
Kapsül eskiden, e, günümüzdeki kadar bilinmiyordu.
Günümüzde kapsülün bir sebeplerini çok net biliyoruz artık. Birincisi bu. İkincisi, yani ben en son kapsüle kendi hastamla ne zaman karşılaştım hatırlamıyorum. Yani onu söyleyebilirim çok net olarak.
Ama bazı vücutlar da yapıyor bunu. Benim mesela meslektaşlarımdan e, üçüncü, dördüncü kez meme ameliyatı olup da hala kapsül e, olup vücudun o protezi kabul etmediği durumlar olabiliyor.
Evet.
Neden?
Protezi vücudun kabul etmeme gibi bir şansı yok. Böyle bir şey imkansız.
E, nasıl üçüncü, dördüncü ameliyatı oluyor?
Fakat işte ondan bahsetmeye çalışıyorum.
Kapsül yapıyor her seferinde.
Kapsül aslında yapmaz, yapmaması da gerekir. Kapsül, bakın şöyle, o, onu anlatıyorum.
Yani sertlik oluyor işte, taş gibi oluyor.
Yani kapsülün sebebi enfeksiyondur.
Hmm.
Enfeksiyondur. Yani hematomdur, enfeksiyondur ya da dokuları düzgün bir şekilde yapamamaktır. Protez, kullandığınız protezin çeşitliliğidir. Yani protezin problemidir. Yani kapsülü bundan yirmi yıl önce bu kadar bu netlikte bilmiyorduk.
Allah Allah. Hmm.
Bu nasıl oluyor? Mesela şimdi meme yaparken, meme ameliyatı yaparken eskiden meme başından daha çok yapılırdı. Meme protezlerinden bahsedeyim.
Evet.
Meme başından yapılırdı. Şimdi meme dokusu süt veren bir organ olduğu için siz meme başından girerken aslında süt veren organların içinden geçerek gidiyorsunuz.
Hı hı.
Orası aslında açık bir yerdir.
Hı.
Yani enfeksiyon olabileceği bir ortamdır. O yüzden enfeksiyondur kapsülün sebebi. Ne yapıldı? Şimdi alttan giriyoruz genellikle. yüzde doksan hastamızda biz alttan girerek yapıyoruz.
Hı hı.
Şimdi alttan girerken de steriliteye çok dikkat edersiniz. Özel funnel denilen özel bir takım apareyler geliştirildi. Dokuya, deriye hiç değmeden o protezi yerleştirirseniz kapsülle karşılaşmazsınız.
Hı.
Şimdi biz hastaya kullandığımız texture dediğimiz üzeri hafif böyle kadifemsi protezlerden bahsediyorum.
Hı.
Şimdi onu yerleştirirken protezi koyduğunuz derinin üzerine içeriye itmeye çalışıyorsunuz. İçeriye iterken o üzerindeki tırtıklar ya da üzerindeki texture dediğimiz kadifemsi doku deride ne kadar enfeksiyon varsa, çünkü derimiz ne kadar biz ameliyatta steril edersek edelim üzerinde yine de bir sürü mikropları barındırıyor.
Hı. Tabii.
Onlar içeri doğru giriyor. Önce biyofilm yapıyor, arkasından kapsül oluşuyor.
Hı.
Ve bu kapsül oluştuysa eğer bu artık ciddi bir problemdir. O kapsülü, protezi değiştirdiniz, yeni protez koydunuz. E, kapsül devam ediyor.
Hı hı. Hı, işte aynen.
Kapsülü total çıkarmanız gerekir.
Hı.
Total çıkaramazsanız eğer bir daha yapar. Çünkü içeride enfeksiyon devam ediyor.
Hı.
Yani üç defa, dört defa ameliyat olmuş olan bir kişi aslında başından sonuna kadar acemi bir hekimle devam ediyor demektir.
Oo.
Çok net söylüyorum. Yani bunu ki e, kapsül yapmış, bir sürü hastayı ameliyat etmiş bir hekim olarak bunu söylüyorum. Ben yani kapsül oluşmuş çok hastayla karşılaşıyorum. Yani hele de meme de aynı şekilde sekonderi zordur.
Hı hı.
Sekonder dediğimiz ikinci ameliyatı zordur.
İkinci ameliyat.
Yani nasıl burunda ikinci ameliyatlar, üçüncü ameliyatlar zorsa memenin de düzeltilmesi, hele de doku çok zayıfsa, İnce bir kişi ise, ki meslektaşlarınızın pek çoğu incedir, dokuları inceciktir, böyle kağıt gibidir onları.
Evet.
Zaten silikonla beraber yağ dokusu da bir miktar incelir.
Hı hı. Evet.
Şimdi bu tip bir hastada siz o kapsülü çıkarayım derken dokuya zarar verirsiniz. O halde ne yapmanız gerekiyor? O kapsülü orada bırakıp kapsülün tekrar altına girmeniz gerekiyor. Bu da başka bir yöntem.
Hımm.
Ama o kapsülle hiçbir şekilde yeni proteziniz etkilenmemeli. Hiçbir şekilde yeni proteziniz ondan e, enfekte olmamalı. Yani o kapsülü tamamen onarmalısınız ki onun altına koyasınız.
Hımm.
Yoksa o biyolojik bir örtü gibi onun üzerinde sadece duracak.
Hımm.
Diğer şekilde kapsülü total çıkarmadığınız takdirde, eskiden bize bundan yirmi yıl önce ne deniyordu? İşte kapsül varsa sık, masaj yap, gerekirse onu patlatırdık, böyle kırardık. Kapsül kırma diyorduk biz ona.
O!
Tabii kapsül kırma dediğimiz kapsül çünkü sert bir doku.
Evet.
Biraz sıktığınız zaman böyle pat diye patlar. Yani kapsül yırtılır. Yırtılınca hasta bir anda o e, patates çuvalı gibi, patates şeyi gibi duran ya da yüz yuvarlak duran, ki hala hastalar onu bize söylüyorlar.
Hı hı.
Ne diyorlar? Aman hocam diyor, böyle top gibi durmasın. O top gibi durması aslında kapsülü oluşturmuş bir memeden bahsediyor.
Evet. Tabii.
Dokunulduğu zaman da, ki dokunmuşsunuzdur,
Siz onu hastaya kırarak yaptığınızda canı yanmıyor mu hastanın? Çok canı yanar.
çok fazla yanmıyor. Çok fazla yanmıyor. Ki eskiden bakın böyle yapılıyordu. Ve bir süre sonra ne oluyor? Onu gevşetiyorsunuz. Kapsül kırılmış oluyor. Bir süre sonra tekrarlıyor. Gene tekrarlıyor. Ne yapmanız gerekir? Total çıkarmanız gerekir. Yani o kapsülü total çıkarmadığınız takdirde bundan kurtulamazsınız. Yine kapsülün olma sebeplerinden bir tanesi de şu. Şimdi günümüzde çok tecrübeli değilse bir hekim bu ameliyat esnasında sizer kullanıyor.
Hı hı. Hımm.
Sizer'dan kastım ne? Hastanın memesinin içerisine bizim hani oyuncak dediğimiz deneme modelleri var. Yani bu hastaya ben üç yüz mü koyayım, üç yüz yirmi beş mi koyayım, üç yüz elli cc mi koyayım, üç yüz yetmiş beş cc mi koyayım, yoksa iki yüz elli cc mi koyayım? Bunları tek tek deniyor ameliyat esnasında.
O! Ameliyat esnasında.
Tabii ki ameliyat esnasında deneniyor.
<chuckles>
Şimdi bu denediğiniz her şey sonuçta ne kadar enfekte ederseniz edin, ne kadar pardon sterilize ederseniz edin.
Tabii ki mikrop. Tabii. Tabii.
Yani onun içerisinde küçük de olsa bir enfeksiyon olabilir, bir mikrop olabilir.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani bu çünkü e, özel solüsyonlardan geçirilmiş olabilir, özel olarak steril edilmiş olabilir ya da siz bunu satın alabiliyorsunuz. Yani sıfır steril bir sizer alabilirsiniz.
Hımm.
Ama siz on tane sizer denerseniz bunun hastaya çok ciddi anlamda bir maliyeti çıkar. Çünkü her sizer'ın fiyatı altmış yetmiş dolar.
Tabii.
on tane denerseniz altı yüz dolar ya da yedi yüz dolar hastaya bunu denemek zorunda kalabilirsiniz.
Hı hı.
O yüzden de bunu ne yaparsınız? Steril eder, tekrar kullanırsınız. Bu da bir enfeksiyon sebebi, işte kapsülün yine sebebi. Yani kapsül hala e, yok edilmiş değil.
Hı hı. Anladım.
Ama ben mesela kendi hastalarımda yaklaşık on yıldan beri kullanmıyorum artık.
Hımm.
Bunu bıraktım çünkü kapsülü oluşturuyordu işte. Yani kapsül olmasının en büyük sebebi oydu.
Evet.
O mesela Kullanıyorum hastalara.
Hı hı.
Hiçbir şekilde dokuya, deriye değmeden gerçekleştiriyorum. Böyle yaptığınızda yine dokuya aşırı zarar vermezse, daha sonra hiç zarar vermeden çok yumuşak bir şekilde yaparsanız, hastayı kanatmazsanız kapsülle ilgili derdiniz de olmuyor.
Evet.
Böyle bir problemle de karşılaşmıyorsunuz ki bunu ben yani söylüyorsam ciddiye alınmalı çünkü ben belki on bin, belki on beş bin meme protezi yapmış bir hekimim.
Hı hı. Hı hı.
Yani, e, çok sık yaptığım için bu kadar net, e, ve, e, direkt, e, iddialı bir şekilde konuşabiliyorum.
Evet, eminim ki izleyicilerimiz de çok ciddi fikir sahibi olmuşlardır bu konuşmamızdan sonra.
Evet. Evet. Çok açık söylüyorum yani bunları anlatırken çok teknik detaylar bunlar aslında biraz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, Sağlık Vakti'nde operatör doktor Fatih Dağdelen bizlerle beraberdi, partnerim. Programımız devam ediyor.